Son dönemlerde yapay zeka hayatımızın hemen her alanında epey önemli bir yer edinmeye başladı. Ve yapay zekaya doğum haritası yorumlatmak da şu anda epey popüler konulardan biri. Peki yapay zeka gerçekten doğru bir şekilde doğum haritası yorumlayabiliyor mu? Hadi gelin birlikte bakalım.
Öncelikle ChatGPT'yi açıyoruz. Doğum tarihimizi, doğum saatimizi ve doğum yerimizi girdikten sonra doğum haritamızı yorumlamasını rica ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda doğum haritamı çıkartıyor. Güneşimin Kova burcunda ve altıncı evde olduğunu yazdı ve doğru söylüyor. Ayımın Başak burcunda ve birinci evde olduğunu yazdı. Fakat benim ayım altıncı evde ve Balık burcunda. Yükselenimin Başak olduğu doğru. Merkür'ün Balık değil, Kova burcunda ve yedinci evde de değil, beşinci evde. Venüs'üm de Koç burcunda değil, Balık burcunda ve sekizinci evde değil, altıncı evde. Mars'ımın Koç olduğu doğru ama sekizinci evde olduğu yanlış. Satürn'ümün İkizler'de olduğu doğru ama onuncu evde olduğu yanlış.
Evet, sizin de gördüğünüz üzere yapay zeka bazı konumları doğru çıkarsa da pek çoğu konumda yanılarak aslında astroloji konusunda yapay zekaya pek de güven olmayacağını göstermiş oldu. Siz de işinizi şansa bırakmak istemiyorsanız yapay zekaya değil, işin ehli bir astroloğa danışmalısınız. Haritanızın detaylarını doğru bir şekilde öğrenmek istiyorsanız danışmanlık için benimle iletişime geçebilirsiniz.